Ah. Merhaba arkadaşlar, ben Mucize beni biliyorsunuz. Bugün sizlerle birlikte sıkıntı bir mevzu yapmaya devam ediyoruz. Aga bu mevzuda bir başıma mı vuruyor birader, bu neden böyle? Yani siz 35 bin yılda altın videoları istiyorsunuz. Ben de çekim ediyorum ama bizim açan yok arkadaşlar, bakın bizim kanalımızda abone ol. Tıkladığınız an orada bizim çıkıyor. Onu tümü yapın arkadaşlar. Tümü yaptıktan sonrasında ben her gün çektiğim videolardan ilk siz haber olur. Tamam. Şimdi arkadaşlar bu Altınur serisi, Altınur serisi 2017 Altınur. Bu sefer ne yollamış? Bakın elimde. Şöyle bir şey yollamış. Oyuncak falan yollamış. Alt tarafı bir şey yollamış. Ne olduğunu belli değil. 2017 Altınur sadece tek başına Delot var. Bütün efsane toplamış bu manyak. Bütün Minecraft efsanelerini toplamış toplamış. Hatırlıyorsanız Dark Web Killer videosu yapmıştım. Dark Web Killer'ın videosu yapmıştım ve maskesini çıkartmıştım birader. Aslında kim çıktı? Ekol 22 çıktı. 2017 Altınur bölümünde büyük bir oyun oynamıştı. Otelin yeni öğrenmek için büyük bir oyun oynamıştı. Yani ben hiç hali bir şey beklemiyorum. Yani gerçekten yani böyle bir şey olamaz ya. Şimdi tekrardan bir kargola karşınızdayız gördüğünüz gibi. Yine Altınur tarafından 2017 Altınur'da. Bizim Altınur'dan bahsetmiyorum. 2017 olandan bahsediyorum. O yollamış. İlk Ocak 2012'de Derot geldi. Dedim ya da bunlar tarikat mıydı bu? Nedir böyle? Ben artık bu şeyi çekmek istemiyorum. Ama sen seviyorsun. Böyle, o zaman şöyle bir şey yapacağım. Eğer seviyorsanız Altınur Light'ı uzatılmış versiyonu istiyorsanız like atın. Madem bölümünü yapamıyorum, ben de uzatılmış bölümü yaparım. Abone değilsen abone olmayı unutma. Ve hafta çekimle başlayacağım diye düşünüyorum. Eğer bu video 36 bin like gelirse, bakın gelirse eğer bir sürprizim daha var. Sürprizim ne olduğunu söylemeyeyim, sürpriz olsun. Zaten şimdi sen öyle diyorsun ya abi, merakladım. Meraklıyorsunuz. Tamam hadi sürprizi söylüyorum. Söyleyeceğim şimdi size. Hadi söyleyeyim işte. Ne olacak? Bu benim arkadaşlar var ya böyle üstü komple siyah, gözü siyah, adı bembeyaz, ağzı kırmızı olan.
Lan bir köpek balığı var ya birader. Hani şimdi bu konu kapatması bu konu yok. Böyle de sigara içiyordu. İşte bu konu kapatmıştı. Onun gerçek oyuncağını bulabilirsek eğer, Türkiye henüz gelmedi ama geldi gibi ve onu oyuncağını sipariş ettiğim gibi rezil edeceğim. Yani filmde olan onu rezil edeceğim birader. Rezil. İlk gösterim, yani ön gösterim olarak videosu gelmesi istiyorsanız yorum kısmında yazın. Oyuncak tanıtımı biliyorsunuz. Ben oyuncak tanıtımlarımda kutularını bırakıyorum. Bu sefer videoda eldiven falan takmayacağım. Direkt buraya koyacağım. Bu da videoya giriş yapacağım şu tam böyle. Bakın ne olacak birader. O video yakında gelecek, bunu söyleyeyim. Ne zaman gelir, ne zaman gelir. Tabii öyle bulabilirsek gelecek. Ve bazıları diyor ki abi, bazıları diyor ki abi bu arada ne zaman yetmesi? Bazıları söylüyor gençler. Bu odayı ne zaman 70.000 kat büyüteceksin? Diyen gibi birçok takipçi vardı. Arkadaşlar maalesef odayı büyütmekle kalmayacağız. Seyirci bile yapacağız. Oyuncu koltuğu alacağız. Ne varsa alacağız böyle. Ama çünkü bir hafta video gelmeyecek. Çünkü orada 70.000 karta büyüteceğiz. Seyirci yapacağız. Ve burada bizim alabilirsiniz. Çok ses yapıyor. Bilmem ne olacak. Bir sürü malzeme. Olacak. Buzdolabı olacak. Asansör olacak. Hepsi olacak burada. Lan sen diyorsun ki sen hayvan mısın? Sen gerizekalı mısın abi? Odandan asansörü ararsın diyorsun değil mi? Kardeşim hani ben gizlice kaçıyorum ya. Haber olsun dedim birader. Neyse çok uzattım. Şu kargoyu bir açayım. Kargo beni bekliyor. Aga poşetlenmiyor mu bu kargo ya? Harbiden iyi poşetlenmiş baksana. Bakın ne var? Üstü bunu koymuşlar. Üstü bunu koymuş. Heh, bu da oyuncak var. Her gün oyuncak yoğuracak ya. Bu efsane sürekli bir efsane Minecraft efsane oyuncaklarını yollamak mı zor? Nasıl? Yollamak zor. İlk ne yapalım? Oyuncak mı açalım birader? İlk önce bunu açalım. Oyuncak. Burada açalım. Daha iyi olur. Ben o oyuncağı şöyle koymak istiyorum. Şimdi bakalım burada ne var?
Ya gençler ne konuştum ya. Ama sen seviyorsun bu oynatma listesini. Ben de laneti yapmayı düşünüyorum. Laneti yaptık. Bu ne lan? Deodorant. Parfüm. Deodorant ve parfüm ne alaka lan? Bu kutuda ne işi? Bunun ne işi var böyle? Bunların ne alakası var? Çok şüpheli, çok şüpheli. Ay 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 midem. Anne sen de bu mide verdi bana yapayım ya Resulallah. Şimdi geldim. Şimdi buradan diyorum bunu açacağım. Oyuncak. Var çünkü. Gençler geldim. Oyuncak. Bakalım ne oyuncak oynamışsın? 2010, 2010. Bakalım ne oyuncak oynadın yine 2017 Altınol he? Bu bitmiyor arkadaşlar. Akşamdan beri yatamadım ya. Bu lanet yüzünden. Bana beni sal be. Ah. Ara benim kasını oturduk ya. Neyse sıkıntı yok. Oyuncak burada. Azıcık şu eldiveni çıkartayım burada ya. Bazı diyor ki niye videoda eldiven takıyorsun? Ne bileyim hoşuma gidiyor. Gençler. Biraz midem hassas oluyor, video çekemeyeceğim yani. Ama tabii ki bu arada büyütmekle. Çünkü biliyorsunuz mouse aldım. Mouse tutmam gerekiyor. Çünkü ben bu videoyu istemiyorum. Şimdi geldik oyuncak. Poşetlemişler. Poşet, poşet, arkası poşet. Ya bu ne yapıyor burada bu 2010 altın ya? Bana sürekli durmadan kavga yoluyorlar ya. Kavga yoluyor diyorlar. Niye bilmiyorum. Bu sefer ne oynuyorlar yine? Valla Lili öldürmüş ya. Ha, bu videoda intikamını alacağım Lili'yi öldürdüğü şey İtalyan benim serisinde.
Oğlum bunu bu hangi oyuncak lan? Minecraft'taki mosmor olan var ya, vila vila. Onu bile de önce yollamışlar ya ama bu çok korkunç. Şimdi bizim 2017 Atin'in İnternet Bengal şeysinden Lili Layla durmuş lan. Sen bittin oğlum. Ah, deneyle uğraşıyor ama biz denemeni istemiyoruz birader. Ne yapsam lan? Aha. Her iyisi karşı ihtimal bile indirdiğim birçok şey vardır. İşte bu Mjolnir. Bu Mjolnir'i 2017 Antin'in kafasına lop diye geçirdim birader. Geçireceğim bunu kafasına 2017 Antin'in ya. La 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 yürümüş birader, ben böyle vua vua şey yapayım. Hadi gidelim. Şöyle sana bir tokat mane edelim. La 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 ne istiyorsun oğlum? Onun ne suçu var lan? Gençler arıyorum şu an. Gidelim. Yeni ön gösterim zannıma hoş geldiniz. Bakın gençler, benimle böyle dolar istiyorsunuz. Sonra 2010 o sıkıntı yani. Aha burada. İkisi de bayılttım bak. İkisi de bayılttım. Şimdi Show maksimum action başlasın. Şimdi buradan kalkamayacaksın. Ne yapacaklar? Çünkü kayacaklar birader. Çünkü hayvanlar ya. Bunu kullanacağım birader. Oğlum benim önümde oyun olmazlar. Şöyle çıkalım. Kanka yerine kaysınlar. Dur bir saniye. Kaykay nasıl bir bakayım. O bayağı iyi lan, bayağı kaykaymış bu birader. Hadi bakalım. Ne oldu lan? <laughs> Oğlum sen yürüyorsun. Hadi sana olacak bu birader. La ben ne işte hastımın. Hastımı ne lan, hastımı ne oğlum? O da mı küf? Hastımı ne lan? Küfür mü ediyor lan sen? Yo, hastımı ne dedim? Dersin dersin.
Hayır. Sen misin bana başına sen misin lan benim gittim otele gözümü giyiyorlarsın lan. Oğlum benimle nasıl oyun oynuyorsun lan sen he? La gittim otele yine nasıl oynuyorsun birader sen? Sen bittin oğlum. Sen git bittin, sen benim oteli şey yaptın lan. Sen çok mu zekisin lan? Sen çok mu zekisin oğlum? He? Bak Mucit böş yapma. Böş yapmıyorum ben. Neyim oğlum yapıyorsun lan? Oğlum bana bak. Daha demin seninle konuştum. La bir otele yeni ölecektin terbiyesiz. Bak otelde dark web klip dolusu çekiyordum. Bir de başına dönüşümü göremezsin lan. Hiç utanmıyor musun lan sen? Oğlum kralına gelsin. Ne? Oh. Ah. Ah. İyi yaptın gibi hayatını. Gel şu yapacağım. O ne lan öyle? Şimdi. Ah, kamera bana be. Tamam. Ona sığmaz ama. Sığmazmış he. Ben şimdi Mucit'in takipçilerini söylüyorum orada. Şöyle başlayalım. Şu poşeti kafasına geçeceğiz. Kalın poşet nerede? Bunu arası yapacağız. Kollar için de bu. Başka bir şey de yok. Bu kadar. Evet. Şimdi benim su kamerayı çabuk koymam lazım. Tamam, buraya koyabilirsin. Evet. Eğer Mucit'i görmek istiyorsanız altta yorumlar kısmında izleyeceksiniz. Yoksa sizi indirmeye geleyim ha. Yazıyorum ya. Şimdi Mucit'in bacakları. Tamam. Sonra kol, sonra bacak. Bacak. Bu Mucit'in kafasına uygun mudur? Evet. Hadi görüşürüz.
Oy, ne diyeyim lan? Bu ne lan? Ne yapıyorsun oğlum? Sen kameraya bak koy. Nerede lan bu? İkisi nerede? Mucizini bozuk sizi. Vay be, Asuski iksir iç. O neymiş, ne içiyor musun? İç lan. Lan anasını satayım. Evet, içtim, ne olacak şimdi? Az kaldı Mucit, az kaldı. Ne dedi? Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Lan bu ne? Lan ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Hadi biz gittik, görüşürüz. O gidiyor. Lan ne oluyor oğlum bana? Lan dans mı ediyorum? Dönmüyor, dönüyor lan. Lan ben dans mı ediyorum? Dönüyor mu? Belirdi lan. Lan bana ne yaptın lan? Lan bu işi ikisini neresine kattın lan? Allah'ım. Gençler. Sanırım sonum geldi herhalde. 2010. Gençler, şu an gerçekten konuşamıyorum lan. Lan ne oluyor lan? Ay, ay, ay. Oh. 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 Gençler, sanırım sonum geldi herhalde. 2006'nın bir iksir içti bana. Büyük ihtimal bana bir şey oluyor. Oh. Gençler, videonun devamı için aşağıda okumayı unutmayın. İntikam alacağım lan senin. İntikam alacağım oğlum. Şu an beni çok sinirlendirdi. Oh! Ne oluyor oğlum bana? Lan bu hareketler ne lan? Lan tövbe tövbe. Lan ayağım altına lan. Lan da ayak altına yarasa güzel olmuş lan.
Gençler. Ben galiba sonum geldi. Görüşmek üzere. Bu videoyu kaynağı çekecek, ben çekemeyeceğim. Ben burada çünkü fes geçiyorum çünkü. Hayır. Son sırada kaynaş gelecek. Görüşmek üzere. Bakın öldüm. Gençler. Oh. Kanıza git. Ne? Kanıza git ne? Görüşmek üzere kardeşler. Allah Allah, Mucit nerede ya? Mucit kamera buraya koymuş. Mucit nerede? Mucit ölmüş lan.